Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Şampiyonlar Ligi'nde yirmi üç Eylül Çarşamba günü D grubunda Bayern Munih Viktoria Plzen'i ağırlayacak evinde. Ee, Münih City'yi de deplasmanda yenerek bu grupta ben tekim dedi aslında ve yani grup liderliğini büyük olasılıkla altıda altı ya da beş galibiyetle grup lideri çıkacaklarına inanıyorum. İçeride de Viktoria Plzen karşısında açıkçası çok fazla konuşulacak bir maç değil. İki maçta altı gol yemiş bir Plzen. üçü C S K'dan, üçü City'den ve Bayern'in zaten oynadığı top ortada. Hani bu maça bir mi handikaplı bir mi aslında onu mu düşünmek lazım? Ama ben Bayern'in handikapı da yapacağına inanıyorum içeride Viktoria Plzen karşısında. Çünkü e, geçtiğimiz seneden beri belki oynadıkları oyun biraz değişti ama hala aynı etki, hala aynı olumlu sonuçları alıyorlar maçlardan. O yüzden dediğim gibi handikaplı bir öneriyorum ama garanticiler de direkt maç sonu bir şeklinde bahis yapabilirler.